Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, lezzeti enfes, yapımı çok da kolay olan harika bir börekle geldim. Ana yemek konumunda enfes bir börek. Şimdi buyurun bu böreğimizin yapım aşamalarına birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, tarifimize başlarken e, bir tane tavuk göğsümüzü oldukça küçük doğruyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağı ya da sıvı yağla biraz kavuracağız. Bu aşamada biraz kavurduktan sonra bir e, soğan ve iki üç diş sarımsağımızı doğrayıp dahil ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane havucum var. Onu da küçük doğradım. Onu da dahil ediyorum. Ve bir tane kapya biberimiz var. Onu da doğradık. Şimdi de onu dahil ediyoruz. Evet, bir miktar kavrulduktan sonra bir kase bezelye dahil ediyoruz. Evet, bir tatlı kaşığı tuz dahil ediyoruz. Bir çay kaşığı kekik dahil ediyoruz. Evet, bir çay kaşığı da kimyon ve karabiber dahil ediyoruz. Ve piştiğini kanaat ettikten sonra, özellikle etin pişmesi çok önemli. Piştikten sonra ayrı bir tabağa alıyoruz, soğumaya bırakıyoruz. Evet, iç malzememiz soğurken biz hamurumuzu hazırlıyoruz. Bunun için sütümüzün bir bardağını aldık. Evet, iki bardak sütümüz vardı. İkisini de dahil ettik. iki su bardağı da su dahil ediyoruz. Evet arkadaşlar, dört tane de yumurta dahil ediyoruz.
Evet, yarım su bardağı sıvı yağımızı da dahil ettik. Evet arkadaşlar, yumurtaları da iyice çırpıyoruz. Evet, onu da dahil ediyoruz. Peyderpey dahil edelim arkadaşlar, çırparak. Evet arkadaşlar, bir tatlı kaşığı tuz dahil ediyoruz. Bu arada üç su bardağı un dahil ettim. Evet, tuzu da iyice karıştıralım. Kıvamı gördünüz. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce dediğim gibi kıvam bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, ilk krebimizi yaparken tavamızı güzelce yağlıyoruz. Evet arkadaşlar, malzememizden, hamurumuzdan bir miktar aldık tavamıza. Evet, ilk krebinizi yaparken tavayı, krep tavamızı yağlıyoruz. Evet, ters çeviriyoruz. Ve ilk krebimiz hazır diyebiliriz şu aşamada. Evet, kenara alıyoruz onu. Evet. Hemen tersini çeviriyoruz. Ve evet arkadaşlar, krebimizi bir tabağın içerisine alalım şeklini verebilmek adına. İç malzememizden arzu ettiğimiz ölçüde dahil edelim. Ve gördüğünüz şekilde kapatıp ters çevirip tepsimize alıyoruz.
Tekrar aynı şekilde işlemi gerçekleştiriyoruz. Evet, işlem bu arkadaşlar. Bu şekilde tepsiye yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, tamamını hazırladık. Tepsimize yerleştirdik. on iki tane oldu. Evet arkadaşlar, elli gram tereyağımızı öncelikle tenceremize aldık. Erinceye kadar bekleyelim. Evet, tereyağımız erir erimez hemen bir çorba kaşığı unumuzu dahil ettik. Hızlıca karıştırıyoruz. Ve iki su bardağı sütümüzü de dahil ettik. Ve bir çay kaşığı da tuz dahil ediyoruz arkadaşlar. Mütemadiyen çırpıcımızla karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Ve kapattık. Göz göz olmaya başlayınca hemen kapatıyoruz. Evet, hazırladığımız beşamel sosumuzu krep bohçalarımızın üzerine yaymaya başladık. Evet, bu arada fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlayalım. Evet, beşamel sosumuzu böreklerimizin üzerine yaydık. Hemen arkasından birer miktar kaşar rendesi dahil ediyoruz. Ve bir miktar da tatlı toz biber dahil ediyoruz arkadaşlar. Lezzet katıyor. Evet arkadaşlar, ana yemek konumunda güzel bir börek. Şimdi fırına götürüyoruz. Evet arkadaşlar, fırından çıkardık. Muhteşem lezzet oldu. Kokusu muhteşem. Mutlaka deneyin derim yine.
Evet, şimdi bir de böreğimizin iç kısmına bakalım. Evet. Muhteşem. Görüntüsü, tadı, yapılışı hepsi enfes arkadaşlar. Şu anda da muhteşem bir koku sardı burayı. Mutlaka dediğim gibi denemenizi tavsiye ediyorum. Yapacak, yiyecek olanlara sağlıkla afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.